Arkadaşlar, videonun ikinci bölümünde, bu video normalde birbirine eklenecek, yani ikinci bölüm olarak değil. Çok uzarsa belki ikinci bölümünü yaparım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buradan aldığım paketten, batarya paketinden aldığım 20 voltu, pardon, benim şey açık kalmış, reklam ediyor. Kapatalım. Evet. Şimdi buradan aldığım 20 volttan aldığım zaten bu düz DC current dediğimiz düz cereyan. Bunun buraya ilave edilişi, siz buraya diyotla bir akım verirseniz, redresörle bir akım verirseniz onun için yapılmış. Orijinal devrede bu böyle. Ben koydum ama şimdi batarya durumunda bu çok da gerekli değil. Evet, bu görmüş olduğunuz röle. Bu röle bir diyot tarafından evvela korunuyor. İkincisi rölenin anahtarlarından iki pozisyonlu anahtar. Rölenin anahtarı dan bağlanan voltaj, 20 voltluk voltaj buradan giriyor. Buradan şöyle bir wattlı dirençle yaklaşık 0.20 veyahut iki tane 0.47 wattlı dirençle giriyor. Buradan giren voltajı bir MJ 30 301 transistörüyle yüksek akım vermek için bir alüminyum plata bağlı olarak daha önce görmüş olduğunuz gibi çıkışa bağlıyoruz. Burada LM317'nin kutu olarak çizilmiş şekli. Normalde LM317 buradan giriş ve burada dirençlerle ayarlanabilir hali vardır. Ben bunu burada çok küçük olduğu için kutu yazamadım. Fakat siz biliyorsunuz LM317'nin nasıl çalıştığını. Bu konuda internette şeması da var. Şimdi bu görmüş olduğunuz 0 R10'dan iki tane R10'dan 0.47 ohmluk dirençten çekilen akım burada fazla çekildiği zaman bir voltaj düşümü yaratıyor. Bu voltaj düşümü PNP transistörüyle daha önce hazırlanmış olan Tristör yani triyak. Bizim Almanca tristör dediğimiz, ya bilmiyorum triyak da diyorlar galiba. Tristör dediğimiz bir diyoda. Bu diyot, bu görmüş olduğunuz diyot tetiklenebilir bir diyot. Bunun bir dirençle ve bir kondansatör filtre sistemiyle belli bir hassasiyete ayarlanıyor. Buradaki diyot ise yüksek voltaj halinde. Arkadaşlar bu aslında bu devre çok kolay, çok basit yapımı. Yalnız bir tek sorunu var. Bu sorun da şu. Bu çıkıştan aldığımız voltajı, bu ayarlanabilir voltaj olduğu için mesela 3 volt, 5 volt ya 6 volt bir cihazı test yapmak için bu bir labor dediğimiz labor test cihazı. Test yapmak için buraya bağladığımız zaman pozitif akım ve aşağıda negatif bağlantılarını yaptığımız zaman burada transistör eğer herhangi bir sebepten dolayı, mesela bu şu olabilir. LM317'nin şimdiki şeyler çok kalitesi olduğu için ayar potansiyometresi yanıyor. Yanınca bu voltaj direkt çıkışa geliyor. Yahut şöyle de olabilir. Fazla yükten dolayı transistör kolektör ve emitter patlaması yaşıyor ve yüksek voltaj burada bulunuyor. Şimdi bu yüksek voltajı voltaj koymuş olduğunuz, test yapmakta olduğunuz cihazı bozuyor. Yani bozar. Bunu önlemek için bu koruyucu devreyi yaptım. Buradan nerede ne kadar koruyacağınıza dair bir Zener diyot bağlayacaksınız. Zener diyot biliyorsunuz belli bir voltajdan sonra voltaj kırılır ve geçirmeye başlar. Bu geçirdiği geçen voltaj burada transistörün üzerinde şeyin tristörün gate'inden tetikleme yapar ve yukarıdaki rele kapanır. Rele kapanınca burada buraya ben yapmamışım ama çünkü bunun buradan bir ışık yanar. Bu ışığı ben orijinalde çizmedim. Hatta burada gösterebilirim. Bakayım nerede? Evet, burada bir ışık yanar. Evet, neredeydi bu? Evet, burada bir ışık yanar. Bu ışık size şu benim sarı ışığı gösteriyor. Buraya çizmemişim ben. Fakat ben ekledim. Bu normalde buradan çizilmesi lazımdı. Ekledim. Fakat benim rölenin çift Açılır kapalı olduğu için siz de daha önce görmüş olduğunuz gibi bu kırmızı ve yeşil pozisyonunda da çift anahtarlı olduğu için orada da yani rölenin düştüğünü görebiliyoruz kırmızı ışıkla. Şimdi burada tristörün buradan tetikleme yaptığı zaman tristör röleyi kapar. Yani çeker. Çekince koruyucu o sistem olarak olduğu gibi devreyi kapatır. Yani transistör LM317 devresini ve çıkışı kapatır. Transistör kapalı kalır. Röle kapalı kalır. Bu röleyi düşürmek için burada bir düğme var. P butonu. Bu buton bastığınız zaman kapanıp elinizi çektiğiniz zaman açılan bir buton. Bu burada. Evet, bu burada. Açıp kapanan. Bu butonla devreyi tekrar kısa devreyi kaldırdıktan sonra yahut yüksek gerilimi düzelttikten sonra tekrar yerine getirebilirsiniz. Bu transistör ile tekrar yerine getirmek için transistör base akım vererek kısa devre emitter ve kolektör arasında tristörü, yani tetiklenebilen diyodu kısa devre yapar. Bu kısa devre sonucunda röle tekrar geri kapanır. Tabii bunların olması için öndeki arızayı yahut kısa devreyi yahut yüksek voltajı kaldırmak lazım. Bu görmüş olduğunuz gibi bu böyle. Aslında yapısı LM317. Bunun yerine başka devreler de kullanılabilir. Mesela <clears throat> orijinalinde olduğu gibi 5 voltluk 78 05 kullanılabilir. Her şey kullanılabilir. Fakat benim tercihim <clears throat> ayarlanabilir olduğu için, iyi de bir regüle devre olduğu için LM317 oldu. Bu böyle. Şimdi LM317 çok ucuz. Bir LM317 bir veya daha fazla birçok transistörü paralel ve çıkışlarına da birer direnç, wattlı direnç bağladığınız zaman istediğiniz kadar akım çekebilirsiniz. Bu akımların kontrolü de buradaki transistör direncin, ben mesela buraya 100 kilo ohm, 50 kilo ohm bağladım. Yaklaşık 6-7 amper de düşmüyor öyle. Bunu sizin çekeceğiniz akıma göre ayarlayıp hesabını yapmanız lazım. Bu sense ölçüm transistörü, yani buradan düşen, buradan base'de düşen akımı Bu dirençten geçtiği zaman akım düşümü olur. Fazla yüksek akımda. Bu akım düşümü base'den transistörü tetikler. Transistör tetiklenince kolektörde bir akım belirir ve bu akım gider <clears throat> tristörü tetikler. Böylelikle röle kapanır. Bu devre devam eder. Şimdi bu devreyi tekrar kapamak için buraya bastığınız zaman eğer voltaj hala burada yüksekse ve akım hala çok yüksekse ikisinden biri de olabilir, ikisi bir arada da olabilir. Zaten voltaj yüksek olduğu için akım da otomatikman yükselecek. Dolayısıyla bunu eğer basarsak bunu devamlı bir tırırt açılıp kapanma, açılıp kapanma durumu olur. Buna el vermeyeceğiz. <clears throat> Arızayı giderene kadar bu düğmeye basmayacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun ve <clears throat> şemamızın analizi burada bitiyor. Şimdi biraz sonra bunların resmini çekip Face'te paylaşacağım. Hepinize iyi günler, iyi seyirler.